Gençler dersimizin konusu fonksiyon kavramı. Fonksiyon neymiş? Önce onun tanımıyla bir başlayalım. A kümesinin her bir elemanını B kümesinin bir ve yalnız bir elemanı ile eşleştiren bağıntılara, ilişkilere A'dan B'ye tanımlı fonksiyon denir. Tabi her bağıntı ya da her ilişki A'dan B'ye fonksiyon olmuyor. Özel olursa, özel durumlar olursa buradaki iki tane şartımız var. Bu şartları, bu koşulları yerine getiren bağıntılara A'dan B'ye fonksiyon diyeceğiz. Fonksiyonları genel olarak F, G, H gibi küçük harflerle sembolize ediyoruz, gösteriyoruz. Peki şu ok da neyi gösteriyor gençler? Hangi kümeden hangi kümeye ilişki kurulduğunu gösteriyor. Tamam. Buradaki A kümesi tanım kümesi, B kümesinde de ne diyeceğiz? Değer kümesi yok. Hayır, değer kümesi diyeceğiz. Görüntü kümesi değer kümesinin içinde yer alıyor. Bu önemli. Peki şartımız neymiş? Fonksiyon olma şartımız A'dan B'ye tanımlı bir f bağıntısının fonksiyon olabilmesi için aşağıda verilen iki şartı sağlaması gerekir. Birinci şart, A kümesinde görüntüsü olmayan, eşleşmeyen eleman kalmamalıdır. Yani A kümesi dediğimiz tanım kümesi. Demek ki tanım kümesinde eşleşmeyen eleman kalmayacak. Birazdan örnekler vereceğiz. İkinci şartımız A kümesindeki herhangi bir eleman B kümesindeki birden fazla elemanla eşleşmemelidir. Yani tanım kümesindeki bir elemanın tek bir görüntüsü olmalı. Özeti bu. Peki örnekler üzerinde daha net göreceğiz. Bir bakalım ne var? Bir örnek var burada. Küçük de olsa. Şöyle büyütelim. Bakın şimdi örneğimizde A kümesinin elemanları A, B, C, B kümesinin elemanları B, E, H kümeleri verilsin. A'dan B'ye tanımlanan şu şekilde bağıntının, bu bir bağıntı, bir fonksiyon olup olmadığını inceleyeceğiz. Nasıl inceleyeceğiz? Şimdi bakın şema ile göstermişiz burada. Şema çizmişiz. A B ile eşleşmiş göstermişiz burada. C H ile eşleşmiş. D de H ile eşleşmiş. Peki şartımız neydi bizim? İki şartımız, iki temel şartımız vardı. Bakın şu bizim için tanım kümesiydi. Bu da değer kümesiydi. Altlarına yazıyorum. Şimdi şartımız şuydu. Tanım kümesinde boşta kalan, eşleşmeyen eleman olmaması gerekiyordu ki bakın burada A kümesinde boşta kalan elemanımız yok. Boşta kalan elemanımız yok. 3 tane eleman var zaten. Üçü de eşleşmiş. İkinci kuralımız tanım kümesindeki bir eleman karşı tarafa bir eşleşme gerçekleştirecek ya da bir görüntüsü olacak.
Burada da bu şarta uyulduğunu görüyorum. Her ne kadar C ve D'nin görüntüleri, bunlar da görüntüler oluyor gençler şunlar. C ve D'nin görüntüleri aynı olsa da fark etmiyor. Bu bir fonksiyondur diyebiliriz artık. Burada anlaşılmayan bir durum var mı? Bu bağıntı bizim için artık bir fonksiyon olmuş oldu. Peki fonksiyonları nasıl gösteriyoruz? Biraz üzerinde duralım. Fonksiyonlar dediğimiz gibi şema çizebiliyoruz. Burada olduğu gibi bakın şemayla gösterebiliyoruz fonksiyonları. Başka fonksiyonları liste biçimde gösterebiliyoruz. Burada olduğu gibi. Bunlara alışacağız. Bunlara alışacağız. Şunları unutmayın. Mesela liste biçimde gösterildiği zaman bakın A'nın B'ye gittiğini, C'nin H ile eşleştiğini, D'nin H'a gittiğini bunları unutmayın. Peki yine tekrar ediyorum. Burada bilmem gerekenler, tekrar söylüyorum. Birinci küme yani A kümesi tanım kümem olacak benim her zaman. Tanım kümem. İkinci kümede değer kümesi. Değer kümesi. Yalnız buradaki tanım ve değer kümeleri şuradaki kurala göre ben söyleyebiliyorum. Mesela buradaki f'in ok yönü şu şekilde olsa o zaman diyebilirim ki B'den A'ya tanımlamış bir fonksiyon. Yani ille de tanım kümesi solda olacak, değer kümesi sağda olacak diye bir şart yok. Bu da B'den A'ya bir fonksiyon olur. Yani okun yönü bir yerde önem kazanıyor. Önemlidir yani gençler. Peki bir de bir de görüntü kümesi var gençler. O görüntü kümesi her zaman şöyle gösteriyoruz biz görüntü kümesini. Mesela buna biz fonksiyon olarak sonuçlandırdık. Bu bir fonksiyon dedik. Görüntü kümesini şu şekilde gösteriyoruz. Fonksiyonun adını yazıyoruz. Tanım kümesi diyoruz. Sonra da hangi değer kümesinde hangi elemanlarla eşleşmişse bakın şöyle şu şekilde. Şu şekilde şu taralı kısım diyelim ki bizim için görüntü kümesini oluşturuyor. Ve görüntü kümesini hem şemayla da gösterebiliriz böyle. Şemayla görüntü kümesini gösterebiliriz. Hem de liste biçiminde de gösterebiliriz bu şekilde. Yani bunlara bir yerde bileceğiz. Bunları şimdiden öğreneceğiz. Tamam. Burada başka hatırlatacağım bir husus yok. Soru çözelim. Örnek çözdükçe zaten bunlar oturacak. Soracağınız soru yoksa geçiyorum gençler.
Geçin hocam.
Tamam. Bir örnek sorumuz var yine. Örnekler üzerinden gideceğiz. Örnek sorumuzda ne diyor? Bakalım. Şimdi iki tane bağıntı var. A'dan B'ye iki tane bağıntı var. Bir F bağıntısı, bir F bağıntısı, bir de G bağıntısı. Bunlardan hangisi fonksiyondur? Bakıyorum.
İkisi de aslında fonksiyon olmadığını söyleyebiliriz. Bir tanesi bir şarta uymuyor. Mesela evet, boşta kalan tanım kümesinde 2'nin görüntüsü yok. Burada ifade etmişiz zaten. 2'nin görüntüsü yok. İkincisi G bağıntısı da fonksiyon değil. Çünkü burada da bir kural ihlali var. Kural ihlali var. Her ne kadar tanım kümesinde açıkta kalan eleman olmasa da 2'nin 2 tane görüntüsü var. Biliyoruz şartlardan biri neydi? Her bir tanım kümesindeki her bir elemanın tek bir görüntüsü olması gerekiyor. Dolayısıyla burada da bir kural ihlali olduğunu görüyorum. O zaman F ve G bizim için fonksiyon değil, bağıntı olarak hayatına devam ediyor. Yani F ve G bizim için bağıntıdır, fonksiyon değildir diyebilirim. Peki devam edelim. Başka örneklerimiz de var ama bunun örneklerin öncesinde şöyle bir kuralımız da var. A'dan B'ye kaç tane fonksiyon tanımlanabilir? Bununla ilgili bir kuralımız var. Örnek veriyor mesela. Bir örnek üzerine gidelim. 4 elemanlı bir kümenin 4 elemanlı bir kümeden 3 elemanlı başka bir kümeye kaç tane bağıntı diyorum pardon, fonksiyon tanımlanabilir? Onun kuralı var ama onun kuralını isterseniz örnek üzerinde daha net görelim. Örnek üzerinde. Şimdi iki tane kümemiz var. Birisi A kümesi, birisi B kümesi. A kümesinin elemanları 4 tane olsun mesela. 1, 2, 3, 4. Karşı tarafta da harfler olsun ama 3 tane eleman olsun. A, B, C gibi. Şimdi sorumuz şu. Acaba A kümesinden B kümesine ben kaç tane fonksiyon tanımlayabilirim? Sorumuz bu. Biz bunu bundan önceki ünitede çarpmayla sayma yöntemiyle yapabiliriz. Örneğin A kümesinin her bir elemanının kaç tane eşleşme yapılacağını hesaplayalım. Mesela bir elemanı karşı tarafa, bir elemanı karşı tarafa kaç farklı görüntüsü olabilir? Kaç türlü eşleşebilir? 3. O halde o zaman 1 için 3 görüntü oluşabilir. Aynı şekilde birebir olmayacağı için ileride göreceğiz. O zaman 2 için de 3 durum söz konusu. Değil mi? Yani birin gittiği yere gidebilir. Kısıtlama yok. 3 için de karşı tarafla B kümesiyle 3 eşleşme söz konusu. Yine 4 için de 3 eşleşme söz konusu. O zaman ne diyeceğiz? 4 tane 3'ün çarpımı 3 üssü 4, 81 diyeceğiz. Ha, dediğim gibi şu kuralı ezbere bilmenize de gerek yok. Bu bir kural, bu bir formül. Ama biz formülsüz de bu tip soruları rahatlıkla çözebiliriz. Bilginiz olsun. Peki tersini sorsaydık, ona da gelelim. Yani ters sorumuz şu. Acaba B'den A'ya yani
4 üssü 3 o zaman.
aynen. O zaman şöyle diyelim. Yine keşke silmeseydik. Yani o zaman şu A, B, C'ydi hatırlarsınız. Şunlar da 1, 2, 3, 4'tü. O zaman deseydik ki B'den A'ya f fonksiyonu kaç türlü fonksiyon tanımlayabiliriz? A için 4 görüntü, B için yine 4 görüntü, C için 4 görüntü. Gördüğünüz gibi çok da ezbere bilmenize gerek yok. 4 üssü 3, o da 64 tane bağıntı söz konusu diyebiliriz. Tamam. Evet, anlaşıldığını umuyorum. Geçiyorum. Yine bir örnek soru var. Ne kadar örnek çözersek o kadar anlaşılır oluyor konu. Şimdi aşağıda verilen Venn şeması ile verilmiş gençler bunlar. Gösterilen bağıntıların fonksiyon olup olmadığını belirtiniz diyor. Biraz daha büyütelim şöyle. Şu şekilde rahat rahat bakalım. Şimdi A şıkkına baktığım zaman herhangi bir sıkıntı yok. Ne diyebilirim ben A şıkkına? Fonksiyon diyebilirim.
Fonksiyon.
O halde A'yı hallettik. B şıkkında var mı bir sıkıntı gençler?
Yok.
B şıkkında yok. O da bir fonksiyon. Hatta şimdiden söyleyelim. Bu bir sabit fonksiyon diyeceğiz ileride, değil mi? Sabit fonksiyon. Bunları da bilelim. Sabit fonksiyon diyeceğiz. Nedir şimdiden söylüyorum sabit fonksiyonu? Tanım kümesindeki bütün elemanlar aynı yere, değer kümesinde aynı noktaya giderse biz buna sabit fonksiyon diyeceğiz. Zaten bir yerde konu tekrar yapıyoruz. Sabit fonksiyon diyeceğiz. Hatta biz bu sabit fonksiyonu da şöyle gösterebiliriz. Gx eşittir 3. Bakın sabit fonksiyonu kendisini dahi yazabiliyorum. Gx eşittir 3. Mesela A şıkkındaki de fonksiyon demiştik. Buna da biz birebir fonksiyon diyeceğiz. Hatta örten diyeceğiz. Şimdiden bunları ne yapalım? Bilgimiz olsun. Birebir örten. Nedir örtenlik? Değer kümesinde açıkta kalan eleman yoksa tamamen örtülmüşse değer kümesi biz buna örten fonksiyon diyoruz. Birebir de zaten şema olarak anlıyoruz ki birebir şu şekilde tek ok. Mesela şu şekilde olsa, pardon, zaten o fonksiyon olmaz. Diyelim ki A'nın görüntüsü 2, B'nin görüntüsü de 2 olsaydı o zaman birebirlik bozulurdu. Neyse, biraz detaylı çözmüş gibi oluyoruz ama olsun. Geldik C şıkkına gençler. C şıkkında bir problem var mı?
Fonksiyon değil. Fonksiyon.
Fonksiyon değil, kural ihlalleri var. Mesela C'de bir kural ihlali var değil mi?
Bir tane iki tane.
Aynen. C olsun bilelim. C'de kural ihlali var. Bilgimiz olsun. Fonksiyon değildir. Tamam. Çarpı attık. Fonksiyon değildir. Ç şıkkında da bir kural ihlali olduğunu görüyorum. Nedir o?
O da Boşta eleman.
Fonksiyon değil, boşta kalan elemanlarımız var. Sebeplerini de bilelim. Boşta kalan elemanlarımız var. İnşallah anlaşılıyor gençler.
Yanlış
Anlamayan öğrencim kalmasın. Peki. Devam edelim bakalım. Biraz küçültelim. Ha, burada çözümü de verilmiş ama olayı daha net anlama açısından bunları bir irdeleyelim, bir inceleyelim. Nedir? A kümesi verilmiş. B kümesi verilmiş. F A'dan B'ye fx kural. Bakın şurada fonksiyonumuzun kuralı. Yani eşleştirmeyi biz gelişigüzel yapmayacağız da fonksiyondaki verilen kurallara göre yapacağız. Nasıl yapacağız? Onu da söyleyelim. Şimdi şu şekilde yapıyoruz. Fonksiyonda, fonksiyonun kuralında tanım kümesindeki bütün elemanları böyle tek tek x gördüğümüz yere ne yapacağız? Böyle yazacağız. Bu şekilde yazarak eşleştirmeler yapacağız. Yani kafamıza göre gelişi güzel. Az önceki örneklerde, yani başlangıç örneklerinde herhangi bir kural yoktu. Rastgele eşleştirmeler söz konusuydu. Ama bundan sonra bileceğiz ki fonksiyonun bir kuralı olacak, kendisi olacak fonksiyonun ve ona göre eşleştirme yapacağız. Örneğin eksi 1'in eşleştirmesi nasıl olacak dersek bu şekilde x gördüğümüz yere eksi 1 yazacağız. Sonra hesaplayacağız tabii ki. Eksi 3 olacak değil mi? O halde bunun anlamı nedir? Eksi 1 değer kümesinde eksi 3'e gidiyor ya da eksi 3 ile eşleşiyor. Ya da şöyle diyelim, kavramları bilelim. Yani eksi 1'in görüntüsü eksi 3'tür. Bunları bileceğiz, bu kavramları bileceğiz. Peki bu şekilde tek tek hesaplarsak eksi 1 için, 0 için, 1 için, 2 için, yani tanım kümesindeki bütün elemanlar için bu kuralda yerine yazarak hesapladığımızda şu çıkan değerler ki, bak şu çıkan değerler ki bunlara biz görüntü kümesi diyeceğiz gençler. Ve gösterirken bu görüntü kümesini artık biliyoruz. Gösterirken fonksiyonun adı, aç parantez tanım kümesinin adı eşittir eşleştirilen elemanlar. İşte bu bizim için görüntü kümesidir. Bu arada görüntü kümesini biz nerede arayacağız? Görüntü kümesini biz nerede arayacağız gençler? Her zaman değer kümesinin içinde arayacağız. Her zaman görüntü kümesi değer kümesinin bir alt kümesi olacak. Bunu asla unutmayın. Her zaman görüntü kümesi değer kümesinin bir alt kümesidir. Bazen eşitlikte söz konusu olabilir. O zaman örten fonksiyon olur tabii. Şöyle diyeceğiz. Tamam. Bunu unutmayalım. Demek ki görüntü kümesi değer kümesinin içinde yer alıyor. Peki bu örneği de detaylı bir şekilde izah ettik. Devam edelim bakalım.
Yine iyice taşlar otursun diye şekil olarak vermişiz burada. Bakın şurası benim için, şu küme benim için nedir? Görüntü kümesi. Bu küme benim için tanım kümesi. Bunları net bileceğim, karıştırmadan bileceğim. Değer kümesi. Bakın fark etmişseniz görüntü kümesi değer kümesinin bir alt kümesi. Ve burada ne diyor? Evet. Görüntü kümesiyle değer kümesi eşit olmayabilir. Burada da olduğu gibi eşit değil. Zaten eşit olursa ilerleyen durumlarda, ilerleyen konulardan bir tanesi de fonksiyon türleri, fonksiyon çeşitleri. Orada ne yapacağız? Görüntü kümesiyle değer kümesi eşitse örten fonksiyon, değilse içine fonksiyon diyeceğiz. Hatta bu fonksiyonu da şimdiden söyleyelim. Bu fonksiyon bizim için içine fonksiyondur gençler. Bu fonksiyon içine fonksiyondur. Aynı zamanda oklardan da anladığım kadarıyla birebir fonksiyondur. Bunlar anlaşılsın lütfen. Akıllarda soru işaretleri kalmasın. Birebir fonksiyon diyeceğiz. Devam edelim bakalım. Evet, burada bizden görüntü kümesi isteniyor sorumuzda. Ne yapacaktık? Görüntü kümesini bulabilmek için fonksiyonda, fonksiyonun kuralında tanım kümesinin bütün elemanlarını tek tek yazacaktık. Yazalım. F0'ın görüntüsünü bulmak istiyorum. Hatta zihnimizden hesaplasak ya da yazalım bakalım. 2 çarpı 0 artı 1'den 1 olduğunu görüyorum. Devam. F2'yi bulmak istiyorum. 2 yazarsam 2 çarpı 2 artı 1'den 5 olduğunu görüyorum. F3'ü bulmak istiyorum. F3 nereden çıktı? F3 yok ki değil mi?
F4 var.
F4 var. Yani 4'ün görüntüsünü bulmak için 2 çarpı 4 artı 1'den 9 olduğunu görüyorum. Devam. F6 var. O da 2 çarpı 6 artı 1'den 13 olduğunu görüyorum. Ve son elemanım. İşin tuhaf tarafı orada bir tane daha mı 6 var ne? O olmaz. O olmaz. Ona bir çarpı atalım. Burada olmaz bu iş. Çünkü bir kümede bir eleman bir defa yazılır. Benden F6, FA görüntü kümesini istiyordu. Artık bu benim için görüntü kümesidir gençler. FA diyeceğim. Şöyle yazacağım. Şöyle yazacağım. 1, 5, 9 ve 13. Bu da benim görüntü kümem. Ha, şema çiz derse şemayı da ona göre çizeriz. Umarım anlaşılmıştır bu görüntü kümesi mevzusu. Şimdi bir de şu var gençler. Tamam, hazır yeri gelmişken ondan da bahsedelim. Bazen de ters sorular gelebilir. Nasıl ters sorular gelebilir derseniz eğer, bize hani burada tanım kümesini vermiş, görüntü kümesini istemiş. Bize bazen de görüntü kümesini verip Tanım kümesini sorabilir. İsterseniz bunu da bu örnek üzerinde hemen çözmeye çalışalım. Mesela görüntü kümesi bize verilmiş olsun. Ve bizden sanki A kümesi verilmemiş gibi A kümesi yani tanım kümesi sorulsaydı ne yapardık ona bakalım. Şu kümeden faydalanacağım. Unutmayın bize görüntü kümesi verilip kural da verilmek zorunda tabi. Kural da verilirse tanım kümesi sorulursa yapmam gereken her bir görüntüyü kurala eşleştireceğim. Yani diyeceğim ki 2x artı 1 eşittir 1, yani görüntüsü 1 olan eleman nedir? Bu şekilde bu denklemi çözdüğümde 0 olduğunu görüyorum. Demek ki A tanım kümesinde 0 olmalı. Bakın. Aynı şekilde işte kuralımı neye işleyeceğim? Sıradaki görüntüm diyelim 5'e işleyeceğim. Bakın burada da görüntümün ne olduğunu daha doğrusu denklemi çözersem x'in ne olduğunu görüyorum. 2 olduğunu görüyorum. Demek ki tanım kümesinde bir de 2 olmalı. Böyle bu şekilde her bir görüntüyü kurala eşleştirerek tanım kümesinin elemanlarını bulabiliyorum gençler. Bu tip sorulara da bir yerde hazır olmak gerekir. Haberin olsun. Bunu da bu arada hani çözmüş olalım. 4 de olmalı ve son olarak kuralımı son görüntüme eşliyorum. 13'e buradan da x'i 6 olarak bulmuş oluyorum. Böylelikle şu elemanlar benim için tanım kümesinin birer elemanı olmuş oluyor gençler. Yani ters soruya da hazır olmak gerekir, bilmek gerekir. Peki. Devam edelim. Bakalım burada ne diyor? Örnek soru demiş. Ha, burada da yine son olarak artık baydı. İyice anlaşılsın diye almışız. Burada da tek tek fonksiyonun tanım kümesi ki zaten tanım kümesi oklardan, yönlerden anlıyorum. Benim için A kümesi tanım kümesi olacak. İşte elemanları yazacaksınız bu şekilde. İşte 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde yazacaksın. Bu kadar. Peki fonksiyonun değer kümesi, değer kümesi, sakın değer kümesini görüntü kümesiyle karıştırmayın. İyice anlaşılsın. Şu benim için görüntü kümesi gençler. Şu benim için görüntü kümesi F A. Hala karıştıranlar varsa lütfen karıştırmasın. Görüntü kümesi oluyor gençler. Demek ki görüntü kümesi her zaman değer kümesinin içindedir. Peki fonksiyonun değer kümesi yani ikinci küme. Değer kümesi, tanım kümesi. Değer kümesinin elemanlarını yazıyorum gençler. 0, 1, 2, 3, nokta nokta 7. Yeter diyorum yani bu kadar abartmayalım. Fonksiyonun görüntü kümesini yazıyorum şimdi de. Tabi görüntü kümesinde nasıl yazacağımı artık iyice biliyorum. F A eşittir. O da 2, 3, 4, 5, 6 değil mi gençlik? Anlaşılıyor değil mi artık? Hiç karıştırmıyoruz. Bir de kuralı var.
Hocam.
Kuralı var. Yani kural verilmemiş ama ben kuralın hani ne olduğunu şöyle bir baktığım zaman siliyorum gençler. Kuralın ne olduğunu acaba düşünebilir miyim? Nedir yani? Bir tahmin edebilir miyim? Yani 1'i 2'ye götürüyor. Allah Allah, 1'i 2'ye götürüyor. O zaman 2'yi 3'e götürüyor. 3'ü 4'e götürüyor. Ne yapabilirim? Şöyle düşünebilirim. Fx eşittir x artı 1 desem olur mu? X artı 1 dersem olur mu? Bir bakayım. Bakalım tutuyor mu? 1 yazıyorum. 2'ye götürüyor. 2 yazıyorum. 3'e gidiyor değil mi? 4, bir fazlasına gidiyor. O zaman oluyor. Bu şekilde tanımlayabilirim. Evet. Anlaşılmayan bir husus yoktur umarım. Geçiyorum.
Yok hocam. Geçebilirsiniz.
Geçtik. Şöyle de sorular gelebilir. İşte buna biz fonksiyon ne diyoruz? Makinası diyoruz. Böyle olursa neymiş? Bizde ne istiyor? A kümesinin elemanları hangi elemanlara dönüşür? Yani yine bizden FA görüntü kümesi isteniyor bir yerde. Bunlara ne yapıyorsun? Makinede tek tek şöyle atıyorsun. Hop, çıktı olarak ne geliyor bakalım? İşte çıktı şuradan değil mi? 2 çarpı 0 artı 1'den. Mesela şuraya yazalım. Ya da şöyle göstereyim ya. Şu 0 nereye gitmiş olacak? Şöyle okla gösterelim daha güzel olsun. 0 nereye gitmiş olacak gençler bu durumda? 1'e mi?
1,
1. 2'yi attığım zaman makineye ne oldu? 5'e mi gitti?
5,
4'ü attım. Nereye gitti gençlik? 4. Söyleyin söyle. 9 ve 8'i de 6 mı kaldı? 6 var orada ya.
10,
6, 13,
oluyor.
6, 13,
17. İşte bu güzel.
8, 17.
Teşekkür ediyorum. Bunlar benim için FA görüntü kümesi. Tamam. Artık anlaşılmış. Sıkıntı olmadığını görüyorum. Devam. Peki iki tane küme yok, bir tane küme. A kümesi verilmiş. A'dan R'ye olmak üzere f fonksiyonu verilmiş. Kuralı veriliyor. Buna göre f fonksiyonunun yine görüntü kümesinin elemanlarının toplamı nedir? Yani uzun lafın kısası elemanlar bulup topla demek istiyor. Biz de birazcık uğraşacağız gibi. Bakalım, hatta biraz zihnimizden mi yapsak ne? Şurayı yapalım. Şu boş alana yapıyorum. F eksi 3. Hemen hesaplayalım zihnimizden. Eksi 3'ün karesi. Yok, yapalım şöyle ya. Eksi 3'ün karesi 9. Eksi 2 çarpı 3 6. Hı. Buradan 3 mü oldu?
3 oluyor.
Tamam. Bu orada dursun. Devam. F1'i bulmak istiyorum. 1'in karesi 1. 2 çarpı 1. Bu da mı 3 oldu?
3,
Bu da 3 oldu. Devam. 2'nin görüntüsü gençlik. 2'nin karesi 4 artı 2 çarpı 2.
8,
Bu durumda 8. Son olarak 4'ün görüntüsü 16 artı 2 çarpı 4 8 yani 24 mü oldu?
6, 6,
24.
Evet hocam.
O zaman biz bunları toplayacağız. Şöyle şunları, şunları toplayacağım. Zaten şunların toplamı 6. Eklersem 30, 38.
38.
38 Bursa.
Evet, bu soru böyleydi. Minik bir soruydu ama olsun. Belki sınavda da çıkabilir. Çünkü seviyemize gayet uygun bir soru. Devam edelim bakalım. Şimdi burada ne var? A'dan reel sayılara, yani geniş bir küme, reel sayılara tanımlanan bir fonksiyon ama bu arada süremiz az da olsa doldu. Bu soruyu da çözelim. Son olsun bizim için bu soru, tamam. Evet. A kümesinden reel sayılara tanımlanmış bir f fonksiyonu. Ne diyor? Tanımlı bir f fonksiyonu gx kuralıyla veriliyor. Ya işin ilginç tarafı şu. Burada bir sıkıntı var. Gx kuralıyla veriliyor diyor. F fonksiyonu o zaman g fonksiyonu olur. Olmaz. Şunu bir g de g fonksiyonu. Tanımlı g fonksiyonu. Ya şu g olmalı. Dikkat etmemişim. G fonksiyonu gx kuralıyla veriliyor. GA kümesi verilmiş. Bu GA kümesi aslında görüntü kümesi olduğuna göre tanım kümesi soruluyor. Aslında burada sorulan soru şu aslında. Aralık bazında bize görüntü kümesini vermiş. Biz daha önceden hani çözdüğümüzde görüntü kümesini verip kurala eşleyip tanım kümesini tek tek buluyordum. Ama burada aralık biçiminde verilmiş. Doğal olarak da A kümesi bir aralık olmalı. Sayı aralığı olmalı. Bunu nasıl bulacağız? Bunu şöyle bulacağız gençler. Bunlar bakın şöyle çok ilginç. Bunlara dikkat edin bu tip sorulara. Bak x noktasını sen, yani x'in görüntüsü bir yerde 5 artı 3x oluyor. Yani şu x noktasının görüntüsü 5 artı 3x oluyor. Şimdi bakın yapacağım şey şu. Demek ki görüntülerim şu aralıkta. O zaman ben şöyle düşüneceğim. 5 artı 3x benim için şöyle diyelim. 8 ile şu eşitliği de alacağım. Köşeli parantezden 2'nin arasındaymış. Benim istediğim şey nedir? Şu x'in bulunduğu aralık nedir? Bunu bulacağım. Tamam mı gençler? Aynen, aynen. Şimdi x'i yalnızlaştıracağım. Bunun için de geçen sene öğrendiğimiz için işte basit eşitsizlikler konusundan faydalanacağım. Şuraya bir eksi 5 atacağım. Şuraya bir eksi 5 ekleyeceğim. Şuraya bir eksi 5 ekleyeceğim. Sonuçta burası eksi 3 olacak. Şöyle eksi 3 olacak. Şöyle şurada ne olacak? 3x mi? 3x. Şurada ne olacak? 3. Her tarafı 3'e böleceğim. Böylelikle amacıma ulaşacağım. 1 olacak. Şurası da eksi 1 olacak. O zaman aradığımız cevap eksi 1, 1 ki C şıkkında var.
C.
C. Şimdi bu anlaşıldı mı? Bak. Bu anlaşıldıysa hazır yeri gelmişken tersini soracağız. Nasıl yani? Bu da son örneğimiz olsun. Yani diyelim ki bana tersi sorulsaydı şu G'de. Tersi sorulsaydı. Yani Bu benim için tanım kümesi olsaydı, bak şöyle diyelim, tanım kümesi olsaydı, bunu da hazır yeri gelmişken öğrenin. Şöyle olsaydı reel sayılara aynı kural verilseydi ve benden FA sorulsaydı ne yapacaktım? Yani ters sorulsaydı. Yani biliyorum ki FA da benim için, yani görüntü kümesi de bir aralık olacak, sayı aralığı. Bunu nasıl bulacağız? Bunu da şöyle bulacağız gençler. İşte bakın mantık şu. X noktası 5 artı 3x'e gitmiş. Demek ki bu x noktası burada yer alıyor. Bu da bulacağımız aralıkta yer alacak. O zaman bizim x'imiz şu aralıkta. Bakın şu aralıkta, öğrenin lütfen. Acaba şu ifade hangi aralıkta? O zaman ben bu x'i bu ifadeye çevireceğim. Bu 5 artı 3x'e dönüştüreceğim. Nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. Her tarafı bir kere 3 ile çarpacağım. Evet, her tarafı 3 ile çarpacağım. Yani 3x elde edeceğim. Sonra 5 ekleyeceğim. 3x artı 5 olacak. Her tarafı 3 ile çarpınca burası 6 oldu. Burası 3x oldu. Bura 24 oldu. Sonra da ne ekleyeceğim gençler? 5 ekleyeceğim. Şurada ekliyorum. 5 ekliyorum. 6'ya 5 ekledim. 11. Son sorumuz bu. 3x artı 5. 24'e 5 ekledim. 29. O zaman bu benim aradığım fonksiyonum, görüntü kümem 11'den kapalı, 11'den kapalı, 29'dan açık bir sayı aralığı. Tabii ki şıklarda yok. Çünkü biz kendimiz bu böyle olsaydı ne olur dedik. Ve aradığımız cevap bu olmuş olacak. Bu benim FA görüntü aralığım olacak. Haberiniz olsun. Ben bunu ne yaptım? Hani ters soruya da hazırlıklı olmak gerekir. Umarım anlaşılmıştır.
Anlaşıldı.
Tamam gençler. Kendinize iyi bakın. İyi dersler.
Görüşürüz.